Bir tane video çektik.
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl kutu açılımı yapacağız.
Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün kutu açacağız videoda. Umarım Brawl Stars videosunu sevmişsinizdir. Daha ilk dakikadan altı kişi sekiz kişi videomuzu izliyor videolarımızı.
Tekrardan aynı. Arkadaşlar siz izliyor olmazsınız.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Çok ayıp ayıp ediyorsunuz. Şimdi o zaman bir maç şeyli maça girelim.
Bakın.
E, Primo'yla.
Hayır, ben kodla gireceğim.
P gireceğim.
Ben kodla gireceğim.
İyi. Arkadaşlar videoya mutlaka like istiyoruz abi. Güzel bir like gelsin. Sizin için Brawl Stars'ta bir gidiyoruz. Yakında Minecraft videosu gelecek.
Ayak. Şurada da bir ayak. Evet.
Arkadaşlar o, o Kaan'ın yaptığı ayıp. Yoruma yazın.
Ananı.
Lütfen abi abone olun da.
Ana. Gel lan buraya.
Ona, o bence ona bulaşma, seni bot sanıyor o.
Yo. Ben bot.
Sen bot yazıyorsun ya çünkü üstünde.
Ben bot değilim. Salakan. Salak günü bu.
Arkadaşlar e, bot sanmasın diyor. Hakan'dan çıkmış.
Oğlum.
Video abi like gelsin.
Aha aha. Aha. Öldü. İki tane roza lan. Aha. Bunlar arkadaş mı olmuş lan? Ne yapmış?
Bilmiyorum ki vallahi. Aslında hepsi boşa gitti.
Ana. Yo. Azıcık dedi.
Bazıları boşa gitti ama. Sizin için arkadaşlar Brawl Stars'a bile girdik abici.
Ana sıkıştım. Sıkıştım.
Neye sıkıştı bunlar mı?
Kim sıkıştı lan? Ha, kim sıkıştı? Hı.
Oo. Ölecek abi abi on dört canı var lan.
Rekoru kıramaz. Arkadaşlar kim kazanır sence?
Bence sen ya abi.
Ayım. Bedavadan yiyor. Neredesin lan? Koçma.
O koşmak mıydı o? Ha korkmuş abi korkmuş.
Oha. Koçma.
O on bir güç abisini öldürdü abi abi. Sen de atmışsın valla.
Öl.
Bilmiyorum abi o üzüldü ya.
Geç diyorsan babayım. Hop hop. Öldürecektim az daha.
Aa ölecek evet.
Şu anda kutumu açıyoruz.
Biraz biraz bekleyelim bakalım. Bir de bakalım.
E, Shelly'yle oynayacağım arkadaşlar bu sefer.
Oğlum dur ya.
Şöyle bir oraya.
Tamam.
Arkadaşlar bu sefer Shelly'yle oynayacağız.
Bakalım abi şeyiyle daha seçmedim ki ya. Arkadaşlar şu videoya beş like istiyoruz bak hiçbir şey.
Evet, beş like.
Sizin için Brawl Stars oynuyoruz abi, daha ne istiyorlar değil mi?
Evet.
Kuş modunda bir de.
Üşüyor karakterler.
He.
Lu, Lu, Lu geldi videosu da yakında geliyor abi. Siz de, de takipte kalın.
Arkadaşlar Lu ne zaman gelecek bilmiyoruz.
Ha öldü abi, adam ölmüş zaten, otuz dokuz canı var lan.
Rekor kırdı. Adam rekor kırdı.
Abi vallahi bir de yazık lan, acıdım mı lan adama.
Evet. Vurdum. Aha.
Ha ay izle kesin öldürecek ince.
Aha. Öldürdüm. Ayşe de o. Ya oğlum lan sen abi acıdı kişi mi öldürüyorsun ha? Bak abi intikamını aldım. E bi bu bi bi bu.
Arkanda abi, arkanda.
Neredesin lan?
Oo tek attı.
Ultimle attım tek. Nasıl oynuyorum? Hadi arkadaşlar ben altıncı olmam. Ben yedinci, sekizinci olmam. Öl lan.
İşte bu.
Ya oğlum. Birazcık bekleyeceğiz.
Ya da Nihal mi tamam mı? E P o. Hem oradan belki büyük kutu için bir biraz garanti gelir.
Zaten oynayacağım.
Şunları al. Üç tane güç kaptırma bence.
Kaptırmayacağım zaten. Adam, aha orada bir tane kurt var.
Ha alsana gücü.
Ben onu yüksüzle öldürürüm.
Tek gücünü niye alıyorsun?
Alamam. Alamam.
Al abi al diyorum ben sana.
Lan alamam ya. Zaten El Primo'yu seçmek için öldüm.
Ha.
El Primo'yu seçeceğim.
Bence Nita'yı seç. Arkadaşlar şu videoya like gelsin. Ka Kaneli oynuyor. Ben oynamıyorum ama. Yakında market videosu da gelecek. Bu oyun burada her türlü video gelecek. Sakın kaçırmayın.
Evet.
Yarınki videoda
Grande gelecek.
vursan şuna al güçlü.
Şunları alacağım. İkiliyi alacağım. El, El Primo'nun oyunculuğu nedir? İki yüktür. Tabii ki de.
Ben çok güzel bir şey değil mi? Bir şey değil misin? Şöyle. Onu elleme ya. Onlar, onlar da girip gidelim. Oo iyi, dokuz bin beş yüz can.
Ben bunun için öldürdüm. <laughs> Boy. Oha. On, yüz on bir bin canım var. Bak. Öl lan, öl lan. on bir bin.
Onlar canını sen ona baş edemez. O bot mu o bot?
Bak zaten belli.
Abi iyi değilmiş ismi ne bileyim ben.
On aldık. Ay.
Artık bir arkadaşlar yeni karakterimiz Bull geliyor. Bull için de oynayalım. Onu kime ver biliyor musun?
Ee, hayır.
Primo'ya ver, Primo.
El Primo vereceğim. El Primo gel. İsmini değiştirebiliyor muyum ben? Oha!
İsmini yaz.
Hileci yedi yüz yetmiş yedi yazacağım.
Bak. Peki kardeşimin ismini
İsmim Hileci yedi yüz yetmiş yapıyor.
Hileci.
yedi yüz yetmiş yedi.
Şöyle mi?
Evet, şimdi şifreye girmen lazım. Bir şifre var. Hileci yedi yüz. Şimdi şifreye gir.